Ha bak, görünmez blok. O görünmez bloktan bulabilir miyiz sence?
Hiç korkma dostum. Ayakkabılarını kaykaya bağladım. Artık istesen de düşemezsin.
Aa, bir dakika tavşan, bazı kaygılarım var.
Hey çocuklar! Bakın burada kim var görüyor musunuz?
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyebilir miyim?
Ay.
Şöyle uzakta bir yerde
Tamam, artık kaykay varken istesen bile kaykayından düşemezsin kardeş.
Ama ben kaymak istemiyorum.
ben şuraya çıkmıştım. Bakın şuranın tepesine Gamer birdeyken bunu şimdi işaretleyeyim arkadaşlar.
İşte şimdi bir numaralı dede.
Bakın şimdi arkadaşlar, dur. Bakın arkadaşlar, şu işaretlediğim yer, dur ya.
Tam bir efsaneydi. Bir şey diyeyim mi tavşan? Artık senin yardımın olmadan bir numaralı dede olmaya çalışacağım.
Rengi şey olsun, rengi
Çok teşekkür ederim.
Leslie dinle.
ne olsun işte, rengi
Onların ilgi alanlarını öğrenip birlikte vakit geçirmen gerekir. Tamam mı?
Asla! Uuu, ne yapacağımı biliyorum.
ne olsun, yeşil.
Çocukların ilgi alanlarını severmiş gibi onlarla vakit geçirmek istediğim insanlara sağlayacağım.
Tamam. Arkadaşlar şu işaretlediğim yer oraya çıkmıştım.
<laughs> Merhaba sevgili torunum Paul. Bak elimde ne var. Hadi biraz oynayalım.
Anladın mı?
Canım istemiyor.
Anladınız mı?
Oo, hadi ama Paul, bana doğru at.
Şimdi bir gidelim, gene çıkalım.
Hadi bakalım, hadi at bana. Hadi bekliyorum.
Oranın şeyin, oranın içine girmiştim.
Peki, geliyor. Bekle inşallah.
Köylüler giriyor ya.
Aha Tamam.
Köylüler camiye giriyor.
Sana müthiş bir atış bekliyorum.
Allahu! Lan kim Allahu diyor? Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
İyi atıştı.
Şimdi
Teşekkür ederim. Şimdi yerime geçeyim.
lütfen
Ee, tamam. Orası iyi.
durun. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar.
At hadi.
Bu şerefsizlerden kurtulamayacağız herhalde.
Geliyor.
Hep ha ha diyorlar. Onun için de bir videonun sonuna geldik ve